Ve Süper Lig seyircileri, tüm Türk futbolseverler yeniden Talisca rüzgarlarını liglerinde izleyebilir. Taraflı tarafsız herkesin beğenisini alan, herkesin takımında görmek isteyeceği Talisca için resmi adımlar atılmaya başlandı. Peki Talisca hangi takımda forma giyecek? Detaylara geçmeden videomuzu beğenmeniz için parmaklarınıza ihtiyacımız var ve başlıyoruz. Öncelikle Beşiktaş, Talisca'ya yeniden siyah beyazlı formayı giydirmek için harekete geçti. El Nasr ile resmi temasları kuran Beşiktaş, Suudi Arabistan ekibinin kapısını 12 milyon euroluk teklifle çaldı. Transferde şaha kalkan Fenerbahçe'nin de Anderson Talisca için masada olduğu iddiaları basına düştü. Sarı lacivertli taraftarlar ise sosyal medyada Talisca Fener'e hashtag ile Talisca'ya sarı lacivertli formayı giydirmesi için baskı yapıyor. Taraftar eğer Fenerbahçe bir oyuncuya talipse o oyuncu çubuklu formayı giyer. Talisca Ali Koç'un son transferi olursa lig başlamadan biter ve Talisca'nın Şenol Güneş'in eline geçmemesi gerektiğini, Abubakar, Talisca, Ghezzal, Rebic ile ezeli rakibin çok çok güçlü olacağını ve Başkan Ali Koç'un bir şeyler yapıp araya girmesi gerektiğini, fiyat yükseltip muhakkak alması yönünde mesajlar verdiler. Bu arada Suudi Arabistan ekibinin Beşiktaş'ın Talisca için yapılan teklifi kabul etmesi durumunda siyah beyazlı takım ile futbolcu arasında maaş pazarlığı başlayacakmış. El Nasır'da 10 milyon euro kazanan Talisca'nın maaşında büyük bir indirime gitmesi gerekiyor. Beşiktaşlı taraftarlar kendilerini oldukça heyecanlandıran bu gelişme sonrası onlar da durmadı. Talisca için Come to Fenerbahçe akımını başlatarak futbolcuya geri dönmesi yönünde çağrıda bulundu. Ve siyah beyaz taraftarlar ise Fenerbahçelilerin açmış olduğu Talisca Fener'e yönündeki haberlere de inanmıyor. Talisca eğer Süper Lig'e gelirse forma giyeceği takımın Fenerbahçe değil Beşiktaş olacağına inanıyor.